Değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler. Tarih, ulusların kaderini etkileyen, belki de kendi uluslarıyla beraber dünya tarihine yön veren liderleri, kahramanları, yiğitleri yazar. Size öyle bir memleket bırakıyorum ki, kıyamete kadar size yurt olacaktır diyen Sultan Alparslanları yazar. Tarih, siyah kar yağarsa Bizans'ın surları düşer. Defalarca kuşatılmasına rağmen alınamayan Bizans surları önünde ya ben Bizans'ı alırım ya Bizans beni alır diyen azminde olan Fatih Sultan Mehmetleri yazar. Tarih, gemilerle çıktığı İber Yarımadası'nda gemileri yakarak, önündeki toprakları göstererek işte deniz, işte topraklar, tercih sizin diyen Tarık bin Ziyadları yazar. Ve tarih, Kudüs işgal altındayken ben nasıl yaşarım, nasıl rahat uyurum diyerek Kudüs aşkını gönlüne kazıyan ve o uğurda mücadele ederek Kudüs'ü fetheden şarkının en sevimli sultanı Selahaddin Eyyubi'yi yazar. Ve de tarih bir milletin üstünlüğünü ve kabiliyetini kabul ederek yaşamak o milletin hiç yaşamamasından daha kötüdür diyerek ya istiklal ya ölüm parolasıyla milli mücadeleyi başlatarak küçük bir fidandan bugün balta işlemez bir çınar haline getirerek Cumhuriyetimizi kuran Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yazar. Atatürk'le beraber bu liderler hiç kimselerde olmayan vasıflara sahip oldukları için tarihte hep büyük insan olmuşlardır ve lider olmuşlardır. ATATURK, benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır derken gençler ilelebet payidar olarak yaşayacaktır dediği Cumhuriyeti siz gençlere emanet etmiştir. Ve sizlere olan güvencinde de nerede kuvvet bulacağınızı, nereye dayanacağınızın işaretini vermiştir. Ve demiştir ki, Türk evladı Ecdadını tanıdıkça kendinde güç ve kuvvet bulacaktır diyerek şanlı mazinizin geçmişteki muhteşem tarihinizden güç ve kuvvet almanızı istemiştir. Her canlı gibi ATATURK de ölümlüdür. Fakat onun düşüncesindeki milleti için kafasındaki projeleri hep yarım kalmıştır. Ve bu milletin gönlünde ne yaparsa yapsın hep erken ölecekti. Onun içindir ki biz her on Kasım'larda o yarım kalan mirasını, yarım kalan misyonunu anmak için burada toplanmaktayız. Bugün seksen ikinci yıl dönümünde her fani gibi artık ATATURK da aramızda yok. Fakat onun bırakmış olduğu büyük Türkiye mirası, lider Türkiye mirası, güçlü bir Türkiye mirası bizim içimizde hep var olacaktır ve yaşayacaktır. Her fani gibi artık ATATURK de yok. Fakat büyük Türkiye, lider Türkiye, özgür Türkiye. İşte ölmeyecek olan budur. Bu duygular ışığında Atatürk'ün ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun, kalbinizdeki ATATURK sevgisi eksik olmasın. Ve son söz olarak bir kişi kalbi atarken yaşamaz. Eğer o kişi için başka kişiler de kalpler atıyorsa o ölümsüzdür. Hepinize saygılar duyuyorum.